İsviçre'den hepinize merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir video yapacağım. Hepimizin beklediği gün geldi. Anahtarları aldık ve yeni evimizin temizliğine başladık arkadaşlar. İlk videoyu izlemeyen arkadaşlar tavsiye ederim. Önce gidin o videoyu şu alta bırakacağım. Onu izleyin, sonra bu videoyu izleyin ki kopukluk yaşanmasın. Ama daha önceden izleyenler böyle kemik kitle bilir ki biz çok güzel işler yapıyoruz İsviçre'de. Yeni ev aldık. Hadi o zaman size bu evi bir göstereyim ama şu anda balkondayım, bir size böyle bir balkonu bir göstereyim. Aslı içeride temizlik yapıyor. Dedim sen temizlik yap, ben bir videoya girişini yapıp senin yanına geleceğim. Hazırsanız videoyu beğenip yorumlarınızı esirgemeyin bizden. Hadi o zaman bir şu evi komple bir gezelim arkadaşlar. Biz nasıl bir ev almışız? Ev böyle gördüğünüz gibi komple cam balkon arkadaşlar. Ben buraların hepsini böyle güzel yağladım. Çok rahat çıkıp kalkıp iniyorlar. Şu ışık mışık sistemleri bunlar hep taktık bir şeyler ki şimdi inşaata ustalar gelecek. Manzaramız bu şekilde. Şu camı bir açayım. Tam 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 önümüz böyle komple açık arkadaşlar. Şu bina olmasaydı güzel olurdu ama böyle sabah kalktığında İsviçre'nin dağları, mesela şu karşısı, videoda tam net görünecek mi bilmiyorum ama 10 numara bir yer arkadaşlar. Seviyorum ben doğanın içerisinde olmayı. Hatta şöyle yapabilirsem şöyle de bir tane açayım size. Uf, çok iyi ya. Yemin ediyorum sabah kalkacaksın abi. Burada oturup kahveni sigaranı içeceksin, 10 numara. Ev ikinci katta bir de arkadaşlar. Hani çok yüksek de değil, çok alçak da değil. İyi, ideal. Bizim için yeter. Hadi bir Asya'ya bakalım. Ha bir de şunu söyleyeyim size. Yerleri komple yapmışlar biliyor musun? Bunlar sıfır yani. Biraz değişik duruyor ama beğenmezsek biz değiştiririz. Şat.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Ovalıyorum, ovalıyorum, ovalıyorum çıkmıyor mu? O muhabbette misin?
Bu arkadayım.
Neredesin?
Banyodaydım. Bu arkadayım.
Bu parmaklarına ne oldu?
Civo eldivenleri yırttı. Ben de çok zehirli bir ilaç kullandığım için ve ellerime değmemesi gerektiği için bantladım.
Ne güzel. Hadi bize biraz evini tanıtır mısın? Yeni evini.
Ne tanıtayım?
Bilmiyorum.
Eve bomba patlamış şu an.
Evde hiçbir şey yok ki bomba patlasın.
Burayı bir göster istersen, bomba patlamış mı patlamamış mı?
Göstereyim mi? <laughs> Her yer her yerde. Şimdi bura bizim mutfağımız mı?
Şimdi, yok. Burası tuvaletimiz.
Burası tuvalet, banyo da öbür taraf. <laughs>
Burası mutfağımız.
Hı hı.
Ben de tam fırına ilaç sürdüm. O yüzden eldivenler elimde.
İlaç sürdün, evet. Bu komple yeni yapılmış burası.
Evet, mutfak komple yeni yapılmış.
Hı hı.
Sonra şu an burada bomba patlamış olan yer oturma odası.
Dur biraz geniş açıdan almaya çalışayım. Çünkü ev çok büyük değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
<laughs> Burası oturma odası.
Buradan geliyor. Balkona giriyor. Yer...
Balkonu gösterdin galiba zaten önce videonun başlangıcında.
Evet, ben balkondan giriş yaptım aynen. Yerler yeni yapıldı.
Yerler komple yeni, balkondaki yerler komple yeni.
Bak ben dün biraz başladım elektrik işlerine.
Burası
<laughs> Bütün prizlerin hepsi her yerde açık arkadaşlar.
aynen. Yani sakın çocuklarla gelmeyin.
<laughs>
Burası sonra ofis olacak yine. Aynı şimdiki evdeki gibi.
Hı hı.
Ofisle işte giyinme odası.
Aynen. Benim dolabımız buraya mı gelecek?
Şu an o duvara gelecek dolap.
Aynen, benim olduğum yere bir saniye.
Buraya masa gelecek camın önüne.
Oo, çok güzel. Bak böyle oturup karşım komple manzara arkadaşlar.
Manzarayı izleyebilirsin.
10 numara bir iş.
Petek de var. Ayakların da üşümez.
Vallahi sen iyi bakın bana ha, helal olsun. Ben olsam bakmam bu kadar.
Yani seyirciler de öyle diyor. Civo'nun biraz pip pip pip. <laughs>
Kapılarımızı boyatacağız.
Dur gari, ben anlatacağım.
Ama dur, onu sonra söyleyelim. Tamam.
Bana anlatıyorsun, susmuyorsun. Biz niye evi tersten gösteriyoruz, girişten başlamıyoruz?
Ben çünkü balkondan başladım ya.
Çünkü sen terssin.
Ben tersim, evet.
Anladım. Burası öbür oda, yatak odamız olacak.
Hı hı.
Acayip eho var ev boş olduğu için. Kusura bakmayın.
Ben onu belki düzeltebilirim ama bilmiyorum.
Burası şimdiki gibi işte, sırf yatağımız olacak. Benim makyaj masam, takılarım falan. Bir de televizyon olacak, o kadar yine.
Hı hı.
Ve size bir özellik göstereyim bu evde, çok hoş. Şunlar, şimdi ışık takılı değil maalesef, o yüzden tam gösteremeyeceğim. Ama iki odada da bu düğmeler buraya yapmışlar. Ama bu düğmeler şimdi elimde eldiven olduğu için yapamayacağım. Ama bu düğmeleri duvardan söküp kaydırabiliyorsunuz. Bunlar sabit değil.
İstediğin her yere koyuyorsun.
Yani alıp istediğin yere koyabiliyorsun. Şıklap. Burada işte böyle temizlik dolaplar falan var.
Dur bu dolapları bir açalım. Bu şey olacak.
Dikkat kapaklara.
Neye bastım? Hiçbir şeye. Bunlar zaten hepsi değişecek. Hani aslında evi böyle biz teslim aldık. Onu göstereceğim. Bir video daha yapacağım. Biz daha inşaata gireceğiz.
Aynen öyle. Şimdi aslında evin asıl değişecek yerlerine geldik. Çünkü banyolar eski.
Sağ ve sola. Aynen.
Banyolarda maalesef şu an ışık yok. Bir tanesinde cam var, bir tanesinde yok. O tarafı nasıl göstermeyi düşünüyorsun?
Işık tutacağım.
Tamam, tut.
Geç önce ışık olan yeri bir göstersen. <laughs>
Burada duşumuz var.
Duş bayağı eski. Bir 20 senelik bir şey. İlk yapıldığı gibi.
Lavabo, işte ayna, şu bu falan.
Bunlar değişiyor hep.
Bunlar komple değişecek. Zaten gördüğünüz gibi Civo elektriği söktü bile. Ustalar demişti işte elektrik bağlı olmasın, biz geldiğimizde her şeyi sökebilelim diye.
Yerler böyle.
Komple işte duvarlar, lavabo, ayna, her şey değişecek.
Aynen. Çok güzel olacağını düşünüyorum ama bir de çok güzel renkler seçtik.
Evet. Burası da,
Dur hemen bir ışığı alıp geliyorum.
burada da küvetimiz var. Burada da Civo aynadaki ışığı söktüğü için o yüzden burası da karanlık.
Komple her yerde elektriği kapattım.
Burada ayna var, lavabo var normalde. Bunlar komple çıkacak.
Hı hı.
Biz dedik ki bize bir tane lavabo yetiyor. Küvet kalacak. Buraya ama tesisatçı değiştirecek. Buraya çamaşırla kurutma makinesi gelecek.
Hı hı. Öyle mi?
Evet öyle.
Şimdi o zaman biraz da ben anlatayım.
Burada da bir de bir şey söyleyeyim. Dur, millet demesin yerde niye tuvalet kapağı var. Tuvalet kapağı eski çünkü onun yenisini aldık, o yüzden eskisini söktüm.
Ha,
Demeyin yani yerde niye tuvalet kapağı var. Şimdi değişecekler. Kahverengi şu an gördüğünüz her şey.
yani buralar, şu kapılar,
Çerçeveler, kapılar, onlar da değişecek.
ışık
Yani ev bildiğiniz zaten bu kısmı yenilenmişti bile. Yenilenmeyenleri de biz yenileyeceğiz ve ev komple yepyeni ve temiz olacak.
temiz olacak. Yani işte bir de şimdi mesela şu kapı komple kalkacak.
Ay ya, o kalkacak evet.
Bu kapı normalde kalkacak. Biz önceden bak dediğim gibi hani videonun başında demiştim ya, izlemeyenler böyle bir ilk videoya girip izlesinler.
Çok iğrenç bir kapı.
Biz orada demiştik, biz bu eve gelip bakmıştık. Ah işte o eve baktığımızda şu arkamda görmüş olduğunuz duvar, yani mutfağı salondan ayıran duvar yoktu. Bu evi satın aldığımız adamlar şimdi yaptırmış.
Bu iğrenç kapıyı yaptırmışlar.
Böyle de bir şey yapmışlar.
Ya iğrenç ötesi.
Dedik ya abi sök gitsin yani bunu gerçekten. Ya mutfağı 10 numara yapmışsın, her yer baksanıza hani bildiğin
Ya herhalde para bitti kapıyı o yüzden <laughs> böyle yaptılar.
Türkiye'deki sistem gibi yapmışlar bak, her yer böyle beyaz. Tam benim böyle istediğim gibi biliyor musun?
Benim de mutfak acayip hoşuma gidiyor.
He. Ama sen bakıyorsun abi bu kapının burada ne işi var?
Ama hani
Hani biraz optiş ya, yani gözlerin yok muydu senin? Ama gözleri olmayan adam yerleri niye nasıl böyle güzel yapsın bilmiyorum.
ve diyorum ya para bence bitti, o yüzden öyle saçma sapan bir şey taktılar.
İhtimal yüksek. İşte dediğimiz gibi böyle ışıkları şimdi taktık. Biraz
Onlar hepsi öyle sırf ışık olsun diye öyle bir taktık rastgele ki karanlıkta biliyorsunuz havalar erken kararıyor. Saatler geriye alındı İsviçre'de.
2 saat var aramızda İsviçre ile Türkiye arasında.
O yüzden saat 4.30-5 gibi kararıyor zaten.
Hadi bir balkona çıkalım seninle. Hı hı.
Biz de çalışabilelim diye böyle bir taktık.
Niye tam takmadık? Çünkü boyacı gelecek daha.
Daha boyacı gelecek. Yarın da bir gelip bakmaları gerekiyormuş falan. Dünden beri biz bu evde bir sürü iş yaptık aslında. Şöyle söyleyeyim size. Biz normalde bu evi temiz almamız gerekiyor. İsviçre'deki aslında kural şu. Hani ev kendi pisliğini kendin temizlersin. Temizlemiyorsan gerçekten bak ya firma çağırırlar ya da onun ücretini ödemen gerekiyor. O da garanti olsun diye 1000-1500 franklara kadar ödeyen insanlar var. Tabii evin büyüklüğü de önemli. Biz bu evi alırken insanlar çok kirliydi arkadaşlar. Böyle pis bir insan yok yani.
Evet. Ya bir de şöyle bir şey var. Biz bu eve ilk videoyu izleyenler biliyor. Birkaç sene önce baktığımız için evin asıl halini biliyordum.
Temiz olduğunu biliyoruz.
Ve biz ilk bu eve bakmaya geldik. Ben kapıdan geri dönecektim.
Yani koku var, kedi, ev hayvanları var.
Öyle bir koku. Yani kedi, tamam bak, kedisi olan insanın evi kokmuyor. Hayvanın hiçbir suçu yok. İnsanlar pis. Benim o kadar kedi besleyen arkadaşım var evin içinde. Hiçbirinin evi kokmuyor.
Hiçbir sorun yok. Evet.
Yani o yüzden o hayvanların suçu değil.
Biz de işte
Bir de affedersin, hayvanların tuvaletini mutfağa koymuşlar.
düşün.
Yani o zaten insanların temizliğini anlatıyor.
Aynen. Ya midemizi bulandırmayalım. Biz de bu durumu görünce işte aradaki firmaya dedi ki, emlakçıya dedi ki biz dedik bu evi gerçekten temiz istiyoruz ve o şekilde bir sözleşme yaptık ilk başta.
Emlakçı.
Biliyoruz başımıza ne gelecek. Yani az çok insan tanıyoruz gibisinden.
Yani.
Geldik abi, ev bok götürüyor. Ne kadar para verdiler bize temizlememiz için?
Ya evi temizlemişler.
Yo hani
Nasıl temizlemişler? Evi üstten temizlemişler.
görünen yerleri.
Dip temizle, o bayram temizliği diyoruz ya, onu yapmamışlar.
Aynen.
O yüzden adamla aşağı yukarı işte hesapladık kaç saat sürer gibisinden. Bir temizlikçi ortalama normalde 25-30 frank arası alıyor saat başı.
Çalışıyor.
Oradan hesaplayarak yola çıkarak adam bize direkt hiç düşünmeden kendi hesabından şirketle uğraşmamak için o sonra ben hallederim dedi. Biz beni bekletmemek için direkt kendisi 500 frank attı bana.
Güzel para kanka. Dün bak, dünden beri bugün pazar bu videoyu çekiyoruz.
Daha o 500'ü doldurmadık.
Daha o 500'ü doldurmadık. Kendi çalışma sahne. Yani bildiğin kendi evimizi temizliyoruz. Üzerine de para alıyoruz.
Ya bir de şimdi adam dedi istiyorsan temizlikçi getireyim.
Firmadan.
Sana parayı vermeyeyim. Ama şimdi birisi gelecek. Nasıl yapacak bilmiyorum. Bir de banyo, hani tam banyolar değişecek de mutfak yemek yapılıyor.
Yani çok önemli.
Ben orada biraz hassasım.
Ya dün siz onu görmediniz. Biz o fırını komple ben vidalarına kadar söktüm.
Söktük ya komple. Son herhalde o montajda o kadar parça parça.
Yani toplama halindeyken o hale getirdim.
Herhalde o buraya gelirken bile o kadar parça parça değildi. Fabrikada son o kadar parçalarına ayrıldı.
Helal olsun.
Yani her şeyi söktük, temizledim.
Elektrikçi kocam var ya, her şeyi yaptırıyordu.
O yüzden hani onu o kişi kesin yapmazdı. Ben dedim sen parayı ver. Ben kendim istediğim gibi temiz yaparım.
Hı.
Temiz olmazsa derim ki kendi kirim.
Çok mantıklı. Ya işte bilmiyorum, hani biz de şimdi biraz etrafı toparlamaya çalışıyoruz. Dün işte hatta Instagram'dan takip edenler, hatta bu arada takip etmiyorsanız arkadaşlar takip edin.
Niye etmiyorsunuz?
Instagram'da çünkü her gün story atıyorum. Mesela biz biliyorsunuz YouTube videolarını yapmak biraz zor oluyor ama biz mesela böyle alışverişe gidiyoruz. Lamba aldık mesela o kadar.
Story falan çekiyordun, evet.
Çok fazla story atıyorum. İsviçre'deki fiyatlarla ilgili, hayatla ilgili neler neler.
Dün git gel git gel git gel. Bir de şey dün tam bayramdı <coughs> Kanton Sankt Gallen'de. Thurgau'a mecbur gittik geldik.
Aynen. Ondan sonra işte bir klozet kapağı aldık. Bir bilmem işte dolap aldık.
Aynen klozet tuvaleti elimizde <laughs> işte çarşıda geziyorduk.
Hani bir sürü eşya aldık. Şu ana kadar ne kadar masraf yaptık biz? Hani ekstra bu eşyalara ne kadar para ödedik?
Oh vallahi hiç şu an ezbere söyleyemeyeceğim.
2500 falan var mı? 2000-2500 aşağı.
O kadar yok. Yani onları da zaten bankaya yansıtacağız işte o dediğimiz 15.000'in içinde.
Ne kadar? Aynen, aynen. Hani bunların hepsinin toplamını ödeyeceğiz arkadaşlar ama biz ay ay ödeyeceğiz. O bizim için güzel olacak. Evin en sevdiğim kısmı hemen bak şurada.
3 ayda bir. Ay ay değil, düzelteyim. 3 ayda bir ödenir hipotek.
Öyle mi?
Ya.
Ben bilmiyorum, ödemeyeceğim için.
Ne?
<laughs>
Vallahi seni döverim kameranın önünde.
Evin en sevdiğim özelliği hemen şu altta arkadaşlar. Hatta size göstereyim. Bakın şu direğin olduğu yer. Şurası Bushaltestelle. Yani otobüs durağı.
Otobüs durağı.
Ben buradan indim mi?
Yani Civo geç kalsa buradan atlayabilir.
Hani ben buradan inip yürüsem arkadaşlar şu mesafe. Şuradan hemen otobüse binip işe gideceğim. Aynı zamanda yazın buranın manzarası acayip güzel. Bunu
Kışın da güzel. Buranın her yeri bembeyaz olduğunu düşünsene.
daha işte o daha o videolar daha gelecek.
Daha kar yağmadı.
O daha videolar gelecek.
Evet, daha kar yağmadı.
Bu ışıklar dediğim gibi böyle bıraktık öyle. Einfach bir şeyler olsun diye. Karanlık kalmasın diye.
Öyle.
Evin kileri var iki tane. Onları göstermeyeceğim.
Ya kiler, garaj falan yani kiler kilerdir, garaj garajdır yani boş park yeri işte.
Kiler kiler yani. Garaj garaj. Boş park yeri.
<laughs> Neyini göstereyim size?
Aa, dışarıda bir şey daha unuttum.
Ne unuttum?
Şurada bir tane parkımız var. Şu beyaz Audi var ya ortadaki. Orası bize ait. Biz satın aldık orayı.
Ekstra iki tane parkımız var. Bir açık, bir kapalı.
Aşağıda da var. Aynen. Çünkü benim yarın öbürsü gün şirket arabası verme ihtimalleri çok yüksek bana.
İş arabası.
Okul bittikten sonra. Asya arabasına kıyamıyor dışarıya koymaya. Ben dışarıya koyacağım büyük ihtimal.
E yani benimkisi sıfırdı, seninkisi iş arabası. Ne fark eder?
Belki bana da sıfır verirler.
Millet, tam da milletin arabası, senin değil ki.
Ben biliyorum ama.
Ne fark eder?
<laughs> Şat. İş kaliten, üstün kıyafetin her şeyle belli olur. O yüzden arabamı garaja koymam lazım.
Yani ben temiz gittiğim için ben garaja girmem gerekiyor.
Ya benim daha bir sürü işim var arkadaşlar.
Sen inşaat eşyalarıyla gidiyorsun.
Aa bakın bir sürü malzeme getirmişim buraya. Böyle toparlıyorum, ediyorum.
Bir şeyler yapacağım.
Ya işte öyle arkadaşlar. Bizim bayağı bir işimiz var. Önümüzdeki 10 gün böyle güzelce bir analarımız ağlayacak. <laughs>
Ağlasın ya, bir şey olmaz. Bunlar tatlı şeyler.
Burayı taşıyacağız.
Keşke
Ustalar bitecek, taşıyacağız.
bak bir tane daha evim olsun.
Değer. Yo yo tabii ki.
Yaparım.
Sonra taşındıktan sonra o bir evi temizleyeceğiz, teslim edeceğiz.
Yaparım yani.
Ama sonra arkadaşlar bir 5 gün tatilimiz var.
Vallahi ekstra tatil aldık.
Ekstra tatil aldık bu yoğunluktan dinlenmek için. Annem 2 haftadır bana diyor ki ben senin planlarını dinlerken ben yaşlandım.
Aa, duvarları da boyayacağız daha.
Ya işte boyacı gelecek yani komple duvarlara bakmayın şimdi çizik, kirli, şu bu, tavan, duvar her yer boyanacak.
Ve düzeltilecek duvarlardaki çizikler, şunlar bunlar.
İşte delikler kapatacak, şu bu boyacı işte her şeyi halledecek.
Ha bu arada annesi şimdi mimar olduğu için benden daha çok tecrübeli inşaat konusunda. Ben çünkü daha bir iki senedir girmişim bu işe.
Bir de biz 2003 yılında komple evimizi kendimiz şey yaptık.
He. Şimdi onun tanıdıklarıyla nüfusu dostlar sayesinde onlar bize çok daha ucuza geliyor. Onları da zaten bir bitirsinler bir işlerini memnun kalma durumuna göre ki zaten her türlü videosunu çekeceğiz.
Şeylerini, reklamlarını yaparız.
Burayı komple zaten dizdikten sonra onların işte oturacağız sizinle. Bu videoda gelen yorumları da beklemek istiyorum açıkçası.
Evet.
İlk videomuzdaki yorumları da hepsini böyle yazacağız arkadaşlar. Tek tek hepsini cevaplayacağız. Ne kadar mal oldu, nasıl oldu, Türkiye'deki sistem nasıl, ne kadar paramız gitti, duvarcı ne kadar istedi, boyacı ne kadar istedi.
Aynen. Yani sorduğunuz soruları unutmadık daha.
Komple hani aklınızda sorular varsa bu videonun altına yazın ki biz bir sonraki videoda cevaplayalım.
Hepsini yazmışız. Evet.
O zaman hadi hemen devam edelim, devam edelim gerçekten.
Başlayalım. Yani size şöyle söyleyeyim. 2 haftaya bitecek. İşte sonra her şeyimizi dizeceğiz, videoyu çekeceğiz, montajlayacağız. Bir 2-3 haftaya gelir inşallah.
İnşallah. Hallederiz ya. Sıkma canını.
Pampa. Saat kaç? Ben fırını temizleyeceğim mi? Saat kaç? Söyle. Çeyrek geçiyor. Hadi ben fırına gidiyorum. Tschüss.
Hadi sen bir fırına git, ben de biraz uğraşacağım. Dikkat edin kendinize. Videonun kapanışını yapmadık ha.
Tschüss dedim ya.
Ben de ne diyeyim?
Sen de bir şeyler de bir zahmet.
Hadi bana da çöz.
<laughs>